Sevgili çocuklar, matematik dersinde beraberiz. otuz altıncı dersimiz, epey bir yol aldık. Tartma konusunda dördüncü dersimizi işleyelim. Şöyle geriye dönelim. Terazi ile varlıkların kütlelerini ölçmeyi öğrendik sevgili çocuklar. Terazimiz düzgün olduktan sonra içimiz rahat olsun. İşte burada beş kilogram, iki kilogram, bir kilogram şeklinde kütle ölçü birimimiz var. Kütle ölçü birimi kilogram çocuklar. bir kilogramın içerisinde iki tane yarım kilogram vardı ama yarım kilogramları bu şekilde göstermiyorduk çocuklar. bir kilogramdan daha küçük bir yapısı vardı. bir kilogramın içerisinde iki tane yarım kilogram var çocuklar. Öğretmenim gram, gramı öğrenelim çocuklar. Ne kalmış şurada? Üçüncü sınıfız artık. bir kilogram bin gram dedik çocuklar. bir kilogram bir kilogram bin gram e, kütleye eşit çocuklar. Şimdi gramla neleri ölçüyoruz? Genelde gramla çocuklar hassas ölçümler yapıyoruz. Daha doğrusu daha değerli varlıkların nesneleri alırken kullanıyoruz. Mesela e, en başta şurada dedik ki çerez var. E, çerez, yarım kilo çerez ver diyebilirsiniz çocuklar. Bir kilo çerez bayağı fazla bir çerez. E, ya da üç yüz gram leblebi isteyebilirsiniz. Burada aynı şekilde e, işte elli gram kimyon verir misin? Ya da e, yüz gram kekik istiyorum dediğiniz zaman ki yüz gram kekik gerçekten bir e, şeyi doldurur. Su bardağını doldurur çocuklar. Altın ki gramla alıp satılan, satılan en kıymetli e, varlıklardan birisi. İleride neden olmasın e, kuyumcuya gidip bir kilo altın alabilir miyim dediğiniz günlerde olur mu? Olur. Neden olmasın? Olanlar nasıl olduysa sizler de olabilirsiniz. Bunun için hassas terazi kullanıyor çocuklar. Bunlar bir gram ve bir gramdan fazla kütleleri, bir kilogramın altındaki kütleleri ölçerken daha hassas ölçüm yapabiliyor çocuklar. İşte dedi ki yarım kilo yarım kilo fasulye verir misiniz diyebilirsiniz. Ya da yarım kilo kuru yemiş. Bir top kek çocuklar genelde otuz gramlık geliyor top kekler. elli gram kimyon şeklinde alışveriş yapabiliriz dedik. Sevgili çocuklar, ek kitaptan bir göz atalım. Aslında bu dersi yapıyorum da bugün biraz neşem yok sevgili çocuklar. E, videolar izlenmiyor çocuklar. İzlenmediğiniz zaman at çöpe gitsin. Aynen öyle sevgili çocuklar. Lütfen izleyin. İzlemediğiniz zaman hiçbir işe yaramaz. Sadece zaman kaybı. Evet. Ek kitap yüz otuz birde çocuklar. Biz yine moralimizi bozmayalım.
Ek kitap yüz otuz bir. Bir problem var burada çocuklar. Önce ne olursunuz problemi anlayana kadar okuyun çocuklar. Bir kasada beş kilogram elma varsa dört kasada kaç kilogram elma vardır? Bu tür sorularda bakın kaç kilogram elma vardır soru cümlesinin altını çizin çocuklar. Lütfen, lütfen çizin. Problemi anlayana kadar okuduk. Ne diyor işte? Bir kasada beş kilogram elma var. E ben bir kasa değil dört kasa almak istiyorum. Al yavrucuğum, dört kasa al, bütün mahalleye dağıt. Ne olacak? Hayrın olur. Evet. Hangi işlemi kullanıyoruz? Çarpma yaparak da bulabilirsiniz. Toplama yaparak da, ama biz çarpmayı niye öğrendik? Kısa yoldan toplama yapalım diye. Bir kasada beş kilogram ise dört kere beş, dört kasada yirmi kilogram. Şuraya K G yazmayı bak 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 kitapta unutmuş çocuklar. yirmi kilogram elma vardır. Hemen altında çocuklar. Ahmet Bakkal ilk gün otuz yedi kilogram, ikinci gün kırk iki kilogram şeker satıyor. Buraya kadar bilgi çocuklar. Ahmet Bakkal iki günde toplam kaç kilogram şeker satmıştır? Bakın altını çizdim çocuklar. Bir günde ne kadar satmış? otuz yedi. İkinci gün kırk iki. E neyi soruyor zaten? Toplam diyor. O zaman sevgili çocuklar ikisini toplayıp sonucu bulacaksınız. Sonucu bulduktan sonra lütfen bakın e, ne diyor? Kaç kilogram? İşte otuz yedi, kırk iki daha yetmiş yedi, yetmiş dokuz. Sonucu buldunuz. otuz yedi ile kırk ikiyi topladınız çocuklar. kırk iki artı otuz yedi dediniz. Bulduktan sonra çocuklar ne yaptı? yetmiş dokuz mu? yetmiş dokuz değil, lütfen bırakmayın burada çocuklar. Ne olursunuz. Sevgili öğrenciler, dilimde tüy bitti bak. Kaç kilogram diyor? yetmiş dokuz kilogram şeker diye şöyle yazarsanız şeker gibi bir ders olur çocuklar. Şurada iki paket tuz on kilogram gelmektedir. Soru ne? dört paket tuz kaç kilogram gelir? Bir paket şöyle bir paket ne kadarmış? Bilmiyoruz ama iki paketi biliyoruz. İki paket kaç kilogram çocuklar? on kilogram mı? İki paket on kilogramsa demek ki paketlerden birisi eşit olduğu için beş kilogram. beş kilogram, beş kilogram. Kaç paket? dört. O zaman dört kere beş, dört kere beş eşittir yirmi dediğiniz anda Necati öğretmenin içi rahat etmiyor. yirmi kilogram çocuklar, yirmi kilogram, yirmi kilogram Gelir, tuz gelir şeklinde. Hemen alttaki soruya geçelim çocuklar. Şunu silelim önce hepsini. Pınar ile Pelin'in ağırlıkları toplamı, ağırlıkları diyeceğine kütleleri desene, biz o kadar uğraşıyoruz. Kaynak kitaplardan çocuklar. yetmiş iki kilogramdır. Pınar otuz dört kilogram ise Pelin kaç kilogramdır? Bakın çocuklar, sorunun altını çiziyorum. Kaç kilogramdır? E, ikisinin toplamı ne kadarmış? Şu Pınar, Pelin, bu ikisinin toplamı ne kadar çocuklar? Şöyle. yetmiş iki mi? Harika. yetmiş iki kilogram. E, bir tanesi ne kadarmış? otuz dört. Hangisi? Pınar otuz dört mü? O zaman yetmiş ikiye kadar olan da Pelin'dir çocuklar. Pelin'i nasıl bulacağız? Nasıl bulabiliriz? Birisi belliyse diğerini nasıl buluyorduk? Evet. yetmiş ikiden otuz dördü çıkarıyoruz çocuklar. yetmiş ikiden otuz dördü çıkarıyoruz. Çıkardıktan sonra bulduğumuz sonucun, şunun altını çizmiştim. Ee, otuz dörttü bu. Bulduğumuz sonucun altını çocuklar. dört, ikiden dört çıkmaz. on ikiden dört çıktı. sekiz. Burada kaldı. altı, altıdan üç çıktı. üç. otuz sekiz dediğiniz anda burada bırakmayın çocuklar, yavrularım. Uzaktan eğitimin kurbanları. Yani ne olursunuz otuz sekiz kilogram Keloğlan gelsin. Dır, kilogramdır. Şuraya bakın. Kesme işaretiyle ayırıyorum çocuklar. Diğer soru. Her birinde yedi kilogram pirinç bulunan beş çuval pirincin on altı kilogramı satılıyor. Neyi soruyorsun? Geriye kaç kilogram pirinç kalmıştır? Her biri dediği için çocuklar bir bakın bir çuval ne kadarmış bir çuval? Şöyle bir çuval yedi kilogram değil mi? Ama bundan kaç tane varmış bunun gibi? Kaç tane varmış? beş tane. Şu ikincisi olsun. bir, iki, üç, dört. Bir de burada. bir, iki, üç, dört. Bir tane daha şuraya yapalım. beş çocuklar. Bir tanesi kaçtı? Kaç kilogram geliyordu? yedi kilogram. O zaman beş kere yedi. beş kere yedi çocuklar. beş kere yedi eşittir otuz beş kilogram. Harika. otuz beş kilogram. Çok güzel ama e, bitmedi ki. on altı kilogramını satmışlar. O zaman ne yapıyoruz? otuz beşten on altı kilogramı çıkarıyoruz çocuklar. Ve sonucu öyle buluyoruz. Sonuç kilogram pirinç kalmıştır.
Öbür soru. Kaç dakika olmuş? dokuz. Evet, bir tane daha yapabiliriz çocuklar. Annem her birinde yirmi kilogram biber bulunan kasalardan iki tane aldı. Evet, soru. Annemin aldığı biberler kaç kilogramdır? Hemen altını çiziyorum. Annemin aldığı biberler kaç kilogramdır? Her birinde dediği için çocuklar kaç kasa almış? İki kasa. Bak şu birinci kasamız olsun çocuklar. Şu da ikinci kasamız. Harika. Şu şekilde. Bir, her birinde ne kadar var? yirmi kilogram. Bunda da yirmi kilogram var. E, iki tane yirmi kilogram ne yapar çocuklar? İki tane yirmi kilogram. Evet. Bu kadar. kırk kilogram. K, G, Keloğlan gelsin. Biber almıştır. E, aldığı biberler kaç kilogramdır? kırk kilogramdır. Diğer soruya geçelim çocuklar. Pazarda, pazardaki yetmiş kilogram portakalın önce yirmi yedi kilogramı, sonra on sekiz kilogramı satıldı. Geriye kaç kilogram portakal kalmıştır? Sevgili çocuklar, satılanları şöyle toplayabilirsiniz. Önce ne kadar satılmış? Daha sonra portakaldan çıkarabilirsiniz. Ya da kafanızı hiç karıştırmayın. Kaç kilogramdı portakal? Başta yetmiş dört kilogram. Önce ne kadar satılmış? yirmi yedi kilogramı satılmış. Satılınca azalır mı, çoğalır mı? Harika. Azaldı. O zaman yetmiş dörtten yirmi yediyi önce çıkarıyoruz. Sonucu bulduk. Fakat bitmedi ki çocuklar. Bitmedi ki. Daha sonra on sekiz kilogram daha çıkarmamız lazım. Çünkü on sekiz kilogram daha satılmış. Bulduğumuz sonuçta sonuca işte kaç buluyorsa kilogram portakal kalmıştır yazıyoruz. Sevgili çocuklar, on bir saniye olmuş. Yetsin bu kadar. Hepinizi öpüyorum. İrtibatı koparmayalım. Lütfen videoları izleyin. Abone olmayabilirsiniz çocuklar. Ticaret mi yapacağım? otuz yıl önce göreve başladığım zaman uzaktan eğitim yapıp video çekeceğim aklıma bile gelmezdi. Lütfen bu süreci bu şekilde geçiştirelim.